Kuzey. Kim geldi biliyor musun?
Bilirim.
Kim?
Ee, galiba.
Evet, senin kargon geldi. Gel beraber açalım mı anneciğim?
Evet,
Otur bakalım. Al anneciğim, açtık kargoyu. Bak bakalım içinden.
Oo.
Ne anneciğim o? Ne o?
Ee, diş macunu.
Diş macunu değil mi?
Diş macunu.
Sen çok seviyorsun değil mi Kuzey dişlerini fırçalamayı? Temiz oluyor değil mi Kuzey?
Evet,
Aferin sana. Neyli o Kuzey?
Yani
Neyli o diş macunu? Neyli neyli? Hangi meyveli? Gel bakalım beraber.
e, bu bebek dişini belirliyor.
Tamam, gel bakalım neyliymiş? Elmalıydı galiba.
İyi
Evet, elmalı anneciğim.
Elmanı e, ben bunu yalayacağım.
Dişlerini böyle güzel güzel fırçalayacağız değil mi anneciğim dişlerimizi?
Aha, yandan dile geldi galiba geldi.
Evet, bana da başka kargo geldi. Bu senin kargon, o benim kargom değil mi Kuzey?
Bak.
O kutusu. Onu çöpe atabiliriz anneciğim. Evet, aynı renk. Evet anneciğim, aynı renk. Şimdi güzel güzel fırçalarız, tamam mı? Kahvaltını da yaptın nasılsa.
Duydum.
Evet, afiyet olsun anneciğim. Hadi sen güzel güzel sonrasında fırçalarsın, tamam mı Kuzey?
Tamam arayana kadar.
Sana da kolay gelsin.